Merhaba OranExcel ailesi, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Dediğimiz gibi bundan sonra videolar daha sık ve daha çok olacak. Sadece bugüne özel değil, tanıtım videoları gibi değil. Bundan sonra filtre videoları, örnek veriyorum. Bunlar gibi bir ton video karşınızda olacak. Belki de 3 günde bir, 2 günde bir, belki de günde 2 tane. Ama dediğim gibi yoğunluğumuza bağlı bir şekilde sizleri her konuda bilgilendirip her konuda da yardımcı olmaya çalışacağız. Çünkü 2024 ve 2025 sezonuna hızlı bir şekilde girmek istiyoruz. Ufak bir sürpriz diyeyim ben size. Şu anda iddaanın açılış futbol, iddaanın kapanış futbol, iddaanın kapanış basketbol, işte Bwin, bet365, B1xBet gibi farklı farklı bürolar var. Bunların yanına yaklaşık bir 15-20 tane daha büro eklenecek yeni sezonda. Şu an hazırlıkları arka planda devam etmektedir arkadaşlar. Hemen hızlıca videoma giriş yapıyorum çünkü bir dakika zaten geçti. Hızlı bir şekilde anlatımı yapayım. Bu sadece iddaa açılış futbolda değil, özellikle anlatacağım şeyler. Bütün bürolardaki filtreleme işlemi ile alakalı ufak bir bilgi vereceğim size öncelikle. Videoları kısa kısa part part yapacağım için hemen hızlıca girdim arkadaşlar konuya. Böyle bir sayfa açılıyor. İddaanın açılış futbolu. Burada diyorlar ki arkadaşlarımız, yeni arkadaşlarımız özellikle bu ara aktif olduğumuzdan dolayı yeni üyelik alan arkadaşlarımız, ya böyle bir sonuç, ben buradan sonuçları nasıl göreceğim? Yani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Zaten biz size otomatik bir sonuç vermiyoruz. Kendi filtrelemenize göre çıkacak sonuçlar karşınıza gelecek ama burada nasıl filtreleme yapacağım diye sorusuna cevap verelim hemen hızlı bir şekilde. Sütunlar sekmesi arkadaşlar bizim oranlarımızın ve sonuçlarının olduğu kısımdır. Bu bütün Excel'lerde aynı şekildedir. Ben iddaa açılıştan anlatıyorum. Diğerleri için de aynı şekilde geçerli arkadaşlar. Oranlar kısmına tıkladığımızda bu büro ile alakalı açılmış veyahut da büro ile alakalı olan oranlar kısmını görebilirsiniz. Ben hızlı olması açısından örnek veriyorum. Şöyle, bu biraz daha uzun. Şunu seçtim arkadaşlar. İsterseniz hepsini seçebilirsiniz. İsterseniz sadece şunları da seçebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben hepsini seçmiş olayım şu anda. Burada uygula diyoruz ve bizim örnek veriyorum bana göre maç sonucu ve 2.5 alt üst filtresi bana göre işe yarar diyorum mesela. Bak şu anda yani şey demek istiyorum, örnek o amaçlı. İşe yarar diyorum ve ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Karşıma bu şekilde oranlar sağda çıkıyor. Bu maçta açılmış. Örnek veriyorum Bosna Hersek maçında bu bayanlardır büyük ihtimal veyahut da kadınlar diyelim. Bayanlar demeyelim. Kadınlardır. Burada bunlarla alakalı oran açılmamış. Örnek veriyorum. Burada Independiente'nin maçı burada açılmış. Godoy Cruz, Estudiantes gibi bu maçlar açılmış. Kusura bakmayın, saat 2'ye 30 geçiyor. O yüzden biraz dilim sürçüyor olabilir. Hızlı bir şekilde hemen anlatayım arkadaşlar. Tekrar devam edeyim konuya. 3 dakikalık bir video şu anda.
Burada en önemli nokta bu sütunlar sekmesinden belirleyeceğimiz filtrelerle uygula dedikten sonra bu filtreyi kaydetmeniz arkadaşlar. Bu filtreyi kaydedelim arkadaşlar. Ben buna filtrem 0406 diye yazdım. Kaydettim. Yani bugün baktığımı bileyim bununla alakalı. Kaydettim. Şimdi hızlıca bu kaydetme işleminden sonra sayfayı bir kere yenileme yapın arkadaşlar. Çünkü biraz sonra bir sonraki videoda bu konuya ufak bir şekilde değineceğim zaten. Neden yaptık burada kaydet butonunu. Sonra burada kaydet butonunu yaptıktan sonra bakın en alta benim filtrem, filtrelerim kısmında geliyor ve buradan seç dediğin zaman doğru biraz önce seçtiğim, daha doğrusu kaydettiğim filtrem karşıma geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada filtreleme nasıl yapılır? İsterseniz arkadaşlar biraz sonraki bir sonraki videoyu izlemeyi unutmayın. Orada hızlı filtre ile alakalı vereceğim. Normalde filtreleme işlemi basarak, yani oranın üzerine basarak, işte burada örnek veriyorum sırayla seçiyorum hızlı olsun diye. Bu şekilde giderek bir filtreleme yapabilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde örnek veriyorum. İşte 461 örnek veriyorum. Bu arada bakın şu soldaki şeyleri de tanıtayım. Eşittir, büyüktür, küçüktür gibi düşünmek lazım. Mesela örnek veriyorum bir altını bir üstünü alıyorum. 4.62. Şurada görüyorsunuz 2A'da 4.61 ve 4.62. 2 ve altta. Bu şekilde filtreleme işlemlerini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz sonra bir sonraki videoda, daha doğrusu sizin izleyeceğiniz bir sonraki videoda hızlı filtrelemeyi anlatacağım. Dediğim gibi şu an size filtre vermiyorum. Filtreyle alakalı vereceğim filtrelerle alakalı videolar sonraki aşamada gelecek. Sadece kullanımda nasıl kullanıyoruz ve bunlar gibi şeylerden sizlere bu videolarla part part anlatarak uzun tutmadan göstermek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.